Dik olarak çalınan bir tür flüttür. Islık gibi işlev gören bir ağızlık ve ona bağlı delikleri olan bir borudan oluşur. Seri olarak üretilen plastik blok flütler, ilköğretim okullarındaki müzik sınıflarının demirbaşlarıdır. Ancak gerçek müzisyenler daha çok ahşap blok flüt kullanırlar. Blok flütün Orta Çağ Avrupa'sına uzanan bir geçmişi vardır. Ancak Asya'daki flüt modellerinden esinlenerek yapılmıştır. bin beş yüzlerde orijinal olarak flüt adı verilen bu aletler en popüler müzik aletlerinin başında geliyorlardı. bin yedi yüz elliler civarında yeni çapraz flüt eski flütün unutulmasını sağladı. Rönesans ve Barok dönemlerinin gözdesi olan uzun süredir unutulmuş olan bu aletin yeniden revaçta olması yirminci yüzyılla mümkün olacaktı. Bir blok flüt, şimşir gibi sert ama hafif ahşaptan yapılma üç adet içi boş bölümden oluşur. Her seferinde tek bir bölümü yapmak için zanaatkarlar, çatlaklar, budaklar ya da diğer kusurların olmadığı parçaları bulmaya çalışırlar. Bloğun çapını ölçerek yeterince geniş olup olmadıklarına emin olurlar. Daha sonra orta noktasından işaretleyip bloğun bir torna tezgahında düzgünce içinin boşaltılmasını sağlarlar. Hassasiyet çok önemlidir. Blok içinden bir silindir geçerken mükemmel bir şekilde yerleştirilmiş olmalıdır. Daha sonra dergi olarak bilinen daha geniş bir matkap kullanılarak boşluğun genişletilmesi sağlanır. Artık içine rayba adı verilen bir alet yerleştirilebilecek kadar geniştir. Daha sonra işçiler blok flütün daha önceden belirlenmiş olan kesin ve son ölçüsüne ulaşabilmek için bloğun içini tekrardan oyarlar. Silindir şu an bir boru tekrardan torna tezgahına girer. Yumuşak bir kalem delginin düz ve borunun ortalanması anlamına gelir. Dış taraf gerekli çapa ulaşmak için düzeltilir ve ölçülerde bir pergel yardımıyla kontrol edilir. Sonra son bir şekillendirme için yeniden torna tezgahına girer. Bu bölüm zanaatkarın zanaatini konuşturduğu yerdir. Boruyu barok dönemine özgü çeşitli süslerle süsler. Ham ahşaptan bu dekoratif aşamaya blok flütün üç parçasını, başı, orta bölümü ve ayağı kesmek ve şekillendirmek yaklaşık bir buçuk saatlik bir zaman alır.
Şimdi her bir parça zımparayla zımparalanıyor. Orta ve ayak kısmını mengeneyle sıkıştırarak parmak deliklerini aşağıya kadar yedi tane, bir tanesi de baş parmak için arkada açarlar. Blok flütün tonlu çalması için teknik resimde önceden belirlenen kesin ölçülere uymak zorundadırlar. Baş bölümünde rüzgar yolu adı verilen bemol kanalı açarlar. Enstrümanın içine üflenen havayı yönlendirir. Daha sonra labium adı verilen dikdörtgen biçiminde bir pencere açarlar. Labium, blok flütün tonunu, ses kalitesini düzenler, bu yüzden büyüklüğü ve açısı çok önemlidir. Müzisyenin ağızlık bölümünden üflediği hava rüzgar yolunu izler ve labiumun keskin kenarına çarpar. Bu ıslık etkisi yaratır. Enstrümanın üst bölümünü kapatan bir parça ahşaba teşekkürler. Sedir kullanır çünkü içinden yıllar boyu geçen sıcak hava ve tükürüğe rağmen asla çürümez. Üst bölümünün kesilmesiyle beraber baş bölümü tamamlanır. Bu bölüm ağızlığı oluşturur. Şimdi ince bir parça mantar tüm eklem yerlerine yapıştırılıyor. Bu parçaların birbirine daha rahat bir şekilde monte edilmesini sağlar. Blok flütün ses tonunu ve akordunu test ettikten ve gerekliyse yeni ayarlamalar yaptıktan sonra ahşap verniklenir, cilalanır, parlatılır. Blok flütlerin iki oktavı vardır. on beş farklı şekilde olabilirler. Yeni bir melodi çıkaran usta bir müzisyenle müziğe yeni başlayan çocuklar için farklı şekillerdedirler. Bu enstrüman uzunca bir süre yaşadı ve bunu iyi başardı.